Merhaba arkadaşlar. Bugün İngiltere'ye hazırlanma vlog çekiyorum. Bugün İngiltere'ye giderken neler alacağımı göstereceğim. Valiz, bakım şeyleri, bir şeyleri ya da pijama gibi vesaire şeyleri. İlk önce burada valizimiz var. Arkadaşlar valizimiz böyle çoktan doldu ben çekene kadar. Birkaç hata olduğu için.
Ne?
Ne? Ne? Ha squishy. Şunu at.
Alınmaz. Yolda bile görsen.
Evet, top buydu. En sevdiğim top. Yani şöyle. Anne biz zorluk çekmeyelim diye mi bugünden başladık?
Evet.
Neyse ben şimdi size anlatmayı unuttum. Bir saniye. Evet. Şuradan başlayayım. Burada atletim var. Burada 1000 tane kiyot var. Burada kot ceketim. Bunun altında burada bir tane daha ceket. Bunun altında burada bir tane daha ceket. Sonra bir de şöyle bir tane neydi bu? Anne şunun adı neydi? Gömlekti değil mi? Heh. Gömleği bir tane şöyle çizgili gömlek. Bir tane yeşil neydi? Yeşil üst işte. Bir tane de kot şort havalık var değil mi?
Havalık ne?
Yani orada şort giyebiliriz. Değil mi?
Shorts mu?
Şort işte. <laughs>
Eylül bu sana büyük mü geliyor beli?
Hiç bilmiyorum. Böyle bir şortumuz var. İnşallah hava güzeldir. Ben videoyu bitirdikten sonra hava durumuna bakacağım. Burada bayağı bir çorap var. Çorap, çorap, çorap. Onu annemin valizine koyacağım. Yoksa annem benim valizimi patlatacak. Sadece bu bölüm kaldı. Anne öldüreceğim mi? Neyse annem kıyafet seçene kadar ben de size bir şey daha göstereceğim. Şimdi geliyoruz. Uy. Evet geldik. Şimdi burada bakım şeylerim var. Yani bakım neydi? Bakım şampuanlarım var. Ya da kremim. Neyse işte bakım aletlerim. Burada kremim var. Kaşındığım zaman sürüyorum. Burada duş jelim var. Burada şampuanım var. Burada da kolonyam var. Bunları koyacağım. Bir kenara koyayım. Şimdi bunu hazırlayacağım. İlk önce bunu koyayım.
Sonra bunu koyayım. Sonra da ateş ölçer koyacağım. Ne olur ne olmaz annem sayesinde aldık. Koydum. Şimdi göz damlamı koyacağım. Dudak çubukları çünkü 2 hafta kalacağız. Hatta yeteceğini bile zannetmiyorum. Balm ve dudak nemlendiricisi. Olarak da tırnak makasım ve onun çöplüğü. Evet. Eksiğimiz yok. Meyve yedim. Eksiğimiz yok. Tamamdır. Bunu da çıkartacağım. Ama şu an çıkartamıyorum. Heh, çıktı. Kapatıyorum. Hem çekerek kapatmak çok zor. Kapattım. Bunlar hazır. Şimdi bunları koyalım. Arkadaşlar şimdi koyayım. İlk önce bunu koyacağım. Koydum. Şimdi sıra bunda.
Mor girmesin.
Ha, tamam. Arkadaşlar annem onun altına koy dedi. O yüzden ben onun altına koyacağım. Tamam. Bunu da koyuyoruz. Bir de birkaç tane daha büyük pijama alacağım ve şarj aletlerimi koyacağım. Yani şu ana kadar yapacak bir şey kalmadı. Daha doğrusu ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar ben şimdi biraz video izleyeceğim. Biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben çizgi film izledim ama sonra da geziye çıktık. Yani bir yerlere gezmeye çıktık. O yüzden biraz bekletmiş olabilirim. Zaten burayı birleştireceğim bir tane uygulamada. Şimdi valizimiz tamam. Göstermediğim şeyleri göstereyim. Var mıymış? Şöyle Guess diye tişörtüm var. Bir de altlarında beyaz tişört var. Arkadaşlar bu kadardı. Yarın annemlerin için annem de yaptı da daha çok var. Yarın anneminkini çekerim ve bir de ayakkabı koyacağım yarın. Yani part 2'de bye bye. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bye bye.